Bu bir ev projesi. Şimdi geliyor. Gel, gel, gel. Bak proje burada herhangi bir şey yok değil mi? Burası teras, korkuluk filan. Bak burada herhangi bir şey yok yani değil mi? Geç. Geç. Bu ne? Aslında sıraya bindirecektik. Burası yatak odası kapısıymış. Şimdi olay şu efendim. Vatandaşlar Seferihisar'da bir ev satın almışlar. Bir çatı katı. Gitmişler evi görmüşler. Evin çatısında böyle bir baca yok. Geç. Bakın evin çatısında balkonda böyle bir baca yok aldıkları zaman. Taşınacakları zaman bir bakmışlar ki evde baca yapılmış. Şimdi size anlatacağım fotoğrafları göstereyim. Geç. Burada çocuk odası var. Burada yatak odası var. Buradan çıkan kurumlar evi, evin içini şuradan zaten görülüyor bakın pervazlara. Ne hale getirmiş, ne hale getirmiş. Geç. Geç. İşte bakın. Geç. Şikayet olunca gece vakti gelmişler. Güya tamir etmişler bacayı. Geç. İşte. Olmaması gereken baca. Şimdi size bu işin şeyini de okuyayım da dandun etmesin kimse.
Dondurma etmesin kimse.
Yani ne mi lazım? Evet. Evimizi diyor satın aldıktan sonra balkonumuza yapılan bacayı gördüğümüzde müteahhitin bürosuna gidip bu durumu kabul etmemiz mümkün değil. İleride rahatsız olacağımız kesin. Bacayı terasımızda istemiyoruz dedik. Müteahhit, mimar öyle uygun gördü. Bu bacadan siz de faydalanacaksınız. Biz bir şey, evet faydalanmışlar kurum olarak. Biz bir şey yapamayız, size bir zararı olmaz demiş. Bunun üzerine müteahhitin bir şey yapmayacağına kanaat getirdikten sonra Seferihisar Belediyesi'ne bacanın kaldırılmasıyla ilgili dilekçe verdik.
Sesi açar mısın televizyonun?
Belediyeye dilekçe yollama tarihi 21 Eylül 2011. Belediyeden cevaben geldiği tarih 15 Kasım 2011. Belediyenin dilekçemize cevabı söz konusu baca bir yapı niteliği taşımadığından kat mülkiyeti kanununa göre yasal yollara başvurabilirsiniz. Yani mahkemeye git diyor.
4 gün sonra 19 Kasım 2011'de kaloriferler yanmaya başladı. Bacadan çıkan duman ve kurum kapılardan, balkonumuza açılan 5 adet sürgülü kapıdan içeri girmeye başladı. Terasların zemini, duvarları ve PVC kapılar kısa sürede renk değiştirerek siyahlaşmaya başladı. Bunu fotoğraflarda da görebilirsiniz demiş. Bu yaşadıklarımızın üzerine hemen müteahhit firmayı mahkemeye vermeyip ihbarname yollayarak 16 Aralık 2011 iyi niyetimizi ve yaşadığımız sıkıntıyı anlatmak istedik. Müteahhitin bize cevaben yolladığı ihbarnamesinde bacadan hiç bahsedilmediği gibi tehdit içeren bir yazıyla karşılaştık. Bunun üzerine müteahhit firmayı mahkemeye vermeye, yasal yollardan hakkımızı aramaya karar verdik demiş. Şimdi inşallah tespit de yaptırmışlardır. Şimdi iş böyle işte. Hani ben boşuna edep ve ahlaka davet etmiyorum. Bu memleket kent dönüşümünün öncesinde özellikle belediyelerin vatandaşı bu müteahhit terörüne karşı korumaları elzem bir şey. Ben Seferihisar'ın sevgili belediye başkanından da rica ediyorum Sayın Tunç Soyer'den. Hani yarın Büyükşehir Belediye Başkanı olur mu, başbakan olur mu, dahiliye vekili olur mu, Hasadobaşı olur mu bilemem de. Yani burnunun ucunda bir takım şeyler var. Eylül ayında verilen dilekçe de Kasım ayında cevaplanmaz. Seferihisar Belediyesi'ndeki memurları da Allah'tan korkmaya davet ediyorum. Yani ya da şöyle yapalım, şöyle bir önerim var. Müteahhitle belediye başkanını bir hafta o evde, kaloriferler yanarken o evde yaşatalım. Bakalım güzel oluyor mu? Bir ara veriyoruz, Sayın Belediye Başkanı'nı alıyoruz.